Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, SUR Tatil Evleri Kuzey Boru Anonim Şirketi'nin halka arz sonuçları açıklandı. Ne kadar katılım oldu, kaç lot verildi, işte kaç paralık yatırım yaptık, bunun bütün detaylarını bu kanalımda videoda görebilirsiniz. Short bölümünde arkadaşlar karşılaştığınız zaman hemen kanalımda bakın, son paylaşılan videolar listesinde görebilirsiniz, onu söyleyeyim sizlere. Yalnız baştan şunu ifade edeyim. Çok fazla katılım oldu. Bu son dönemlerdeki Kasım ayında e, halka arzı gerçekleşen şirketlere fazla talep geldi. Bu da umarım tavan serisini devam ettirmesini sağlar. E, halka arzların çoğunda bireysel katılımcı sayısı da fazladır. O yüzden arkadaşlar güveniyoruz. Bakalım, yani biraz halkımıza da bağlı, yani tavan serisinin devam edip etmeyeceği vatandaşa bağlıdır, onu söyleyeyim. Şimdi Borsa İstanbul kodu arkadaşlar SUR Tatil Evleri'nin SURGY şeklinde geçiyor. E, yedi sekiz Aralık'ta da arkadaşlar e, Borsa İstanbul'da bu şirketimiz halka arzı gerçekleşmişti. Talep toplamaya başlamıştı. Şimdi Kasım ayında halka arzlar oldu. Aralık ayında oldu. Ve bundan sonraki süreçte arkadaşlar yine halka arzlar olacaktır kademe kademe. Yeni halka arzlar da geliyor. Hepsine katılmakta yarar var. Onu baştan söyleyeyim. Bazılarını mesela uzun vade düşünmeyebilirsiniz. Ama uzun vadeli düşündüğümüz hisseler de olduğu zaman ben zaten sizlere söylüyorum. Onu ifade edeyim. Fiyatı kırk dokuz lira on sekiz kuruş, bireysele eşit olarak dağıtıldı ve kurumsallar da oransal olarak dağıtımı gerçekleşti. Şimdi SUR Tatil Evlerinin arkadaşlar kırk beş milyon lotu vardır. Aracı kurumda Ziraat Yatırım e, bu şirketin e, halka arzına aracılık etti. Şimdi asıl konumuza gelelim. Ne kadar katılım oldu? Gerçekten hani beklenenin üzerinde bir katılım gerçekleşti. üç milyon yedi yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yirmi sekiz kişi arkadaşlar e, bu şirketin halka arzına katıldı. Peki kaç lot verildi? Ortalama arkadaşlar şu anda e, sizin e, kendi aracı kurumlarınızda işte halka arzlara katıldığınız e, bankalar olsun, özel aracı kurumlar olsun, oralarda gözükmeyebilir. Ama herkese ortalama on lot verildiğini söyleyebilirim. Fakat size düşük ya da fazla lot geldiğinde yorumlara yazarsanız sevinirim. Kaç paralık yatırım yaptık bu hissede? dört yüz doksan bir T L'lik arkadaşlar yatırım yapmış bulunuyoruz. Oransal sonuçlara baktığımız zaman kırk beş milyon lotun yurt içi bireysele yüzde seksen arkadaşlar, yurt içi kurumsala ise yüzde yirmilik bir e, oransal, oransal dağıtım e, gerçekleştirildi. Yani hisselerin yüzde sekseni vatandaşın elinde olduğunu görüyoruz. Doğal olarak arkadaşlar vatandaş hisselerini satmadığı sürece tavan serisini yakalayacaktır.
Ben e, bu şirketin Sur Tatil Evleri'nin arkadaşlar halka arzı ile ilgili e, video yaparken tahmini katılımla ilgili işte lot beklentimi e, paylaşmıştım. E, tahmini benim kendi görüşüm, katılımım, e, görüşüm arkadaşlar üç ile üç buçuk milyon kişi katılır demiştim. Ama üç milyonun üzerinde, üç buçuk milyonun üzerinde arkadaşlar katılım gerçekleşti. Doğal olarak fazla katılım olunca arkadaşlar kişi başı düşen hisse sayısı da düşmüş oldu. Tahmini kaç lot verir demişti. Ben on ile on üç lot verir demiştim arkadaşlar. Şu anda burada on lot verilmiş durumda. Tahmini kaç parayla katılım yapalım demiştim. beş yüz T L ile altı yüz elli T L arası bir e, parayla yatırım yapabiliriz demiştim. dört yüz doksan bir T L'lik arkadaşlar yatırım yapmış olduk. Sizin eğer ki fazla işte hisse talebinde bulunduysanız da o paranız sizin hesaplarınıza iade edilir. Bu arada bu şirketlerin e, ne zaman borsada işlem göreceğiyle ilgili tarihleri de netleşmedi. Netleştiğinde sizlerle paylaşacağım, onu söyleyeyim. Şimdi Kuzey Boru Anonim Şirketi'nin halka arz sonuçlarına gelince, Kuzey Boru arkadaşlar K Boru şeklinde Borsa İstanbul kodu var ve yedi sekiz Aralık'ta borsada işlem, e, daha doğrusu halka arzı gerçekleşti. Talep toplamaya başladı. Fiyatı da otuz altı lira yirmi kuruş. Bu şirketin diğer şirketlerden farkı ise arkadaşlar tamamı eşit olarak dağıtımı, e, dağıtımın olmasıydı. Yani bireysel ve kurumsal fark etmeksizin herkese eşit olarak dağıtımı gerçekleştirdi. Aracı kurum ise Tacirler Yatırım bu şirketin halka arzına aracılık etti. Hisse sayısı yirmi dört milyondu arkadaşlar. Hisse sayısı azdı. Doğal olarak kişi başı düşen hisse e, fazla katılım da olunca kişi başı düşen hisse de arkadaşlar az geldi. Peki ne kadar katılım oldu bu şirkete? üç milyon dört yüz elli altı bin iki yüz yirmi sekiz kişi ya da kurum arkadaşlar bu şirketin halka arzına katılmış oldu. Ve kişi başı arkadaşlar, kişi ve kurum başına yedi lot verilmiş oldu. Ee, sizlere farklı bir lot dağılımı geldiyse yorumlara yazabilirsiniz. Kaç paralık yatırım yaptık bu hisseye? iki yüz elli üç T L'lik arkadaşlar hissede yatırım yapmış olduk. Kuzey Boru'da şimdi tahminlerim de vardı. Bu hisseyle ilgili de ben tahminlerimi paylaşmıştım. Ben üç ile üç buçuk milyon kişi arkadaşlar bu hissenin halka arzına katılır demiştim. Yani kurum ve kişiler katılabilir demiştim. Yani beklentimizin e, beklentimiz karşılandı. üç milyon dört yüz elli altı bin kişi arkadaşlar halka arzına katılmış oldu. Tahmini kaç lot verir demiştim. Ben minimum yedi, maksimum da arkadaşlar dokuz lot verir demiştim. Minimum geldi arkadaşlar. yedi lot verildi. Kişi başı ya da kurum, her bir kuruma arkadaşlar yedi lot verilmiş oldu.
Kaç paralık tahmin yapalım demiştim, e, yatırım yapalım demiştim. Arkadaşlar iki yüz elli T L minimum, maksimum da üç yüz elli T L'lik bir yatırım yaparsak istediğimiz sayıda lot sayımızı alırız demiştim arkadaşlar. Burada e, iki yüz elli üç T L'lik bir yatırım yapmış olduk. Yani burada arkadaşlar tahminlerimizde Kuzeyboru Anonim Şirket'te tahminlerimizde yanılmadık. Diğer hisselerde de zaten oransal olarak baktığımız zaman aşağı yukarı arkadaşlar tahminlerimizle aynı yönden geldi. Fakat şunu söyleyeyim. Yani bu halka arzlarda Aralık ayındaki işte Mega Metal olsun arkadaşlar, Sur Tatil Evleri olsun, Kuzeyboru e, Anonim Şirketi olsun, bunlara fazla talep geldi. E, ve hisselerin çoğunluğu da vatandaşın elinde. Açıkçası e, beklentim var. Hisselerde arkadaşlar Mega Metal'de ben uzun vade düşünüyorum. E, Sur Tatil Evlerinde ve Kuzeyboru'da arkadaşlar hani e, çok fazla hani Kuzeyboru'da e, belki hisse satmayabilirim de, hani e, ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım. E, şeye gelince, Sur Tatil Evlerine gelince orada da arkadaşlar bir inceleme yaparım, <clears throat> değerlendirme yaparım, ona göre görüşlerimi sizlerle paylaşırım. Tabii ki anlattığım şeyler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.